Evet, bugünkü ürünümüz otomatik çıt çıt makinesi. Lazerle ışıklıdır. İleri geri sayma özelliği de mevcuttur. Hafıza kaydı yapabilir. Ürünümüzün kısaca videosunda kalıp ayarı için tek tek böyle tek tek ayarlama şansımız vardır. Örnek veriyorum. Bastık. bire kaydeder. Tur sayısı devamı devam ettirir. Şimdi ürünümüzü göstermeye başlayalım. Kalıbımızı koyuyoruz. Ve çıtı basmak için basıyoruz. Göründüğü gibi tertemiz. Bir tane daha örnek gösteriyorum. Gayet stabil ve çok güzel ürünümüz. Herkese tavsiye ederim.